Evet, sıradaki konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Yeliz Karakoca. Yeliz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgür Bey.
Evet, uzmanını bulmuşken medikal estetik veya estetik dermatoloji dünyasında e, yeni yeni gelişmeler gündeme geliyor ve bu yeni gelişmeler sonucunda yeni tedavi başlıkları her gün yerini alıyor.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi dolgu gibi, mezoterapi gibi ara uygulamalar e, olarak isimlendirilen yeni teknolojiler var. E, bu teknolojileri gündeme taşıyalım.
Evet.
E, öncelikle böyle teknolojiler var mı? Varsa hangi uygulamalarla karşımıza çıkıyor?
Evet, dediğiniz gibi medikal estetik sektöründe hızlı gelişmeler var. Yeni uygulamalarla e, sürekli farklı dokunuşlar e, yapıyoruz hastalarımıza. Bu biraz da e, yıllardır uygulanan tekniklerin e, bizi e, olumsuz sonuçlarını bizi yönlendirmesiyle de ortaya çıkıyor.
Evet. Tabii tabii dolgu yorgunluğu diye bir kavram çıktı.
Evet. Hı hı.
Yani dolgu yorgunluk nasıl yapıyor? Evet, çok fazla dolgu yaparsanız, kocaman bir yüz yaratırsanız işte bunun adı dolgu yorgunluğu.
Hı hı.
İşte bilim insanları buna alternatif olabilmek için, bu durumla karşılaşılmaması için yeni alternatif tedavi yöntemleri bulmaya çalışmışlar.
Hı hı.
İşte bu tedavi yöntemlerini gündeme taşıyalım istiyoruz.
Evet, bugün de zaten e, değineceğim konu bu. Biyodolgudan bahsedeceğim.
Biyodolgu çok özel bir mantık, çok özel bir isim gibi geldi.
Evet. Yani aslında biraz dolgu etkisi gösteriyor, biraz mezoterapi etkisi gösteriyor. Arada bir form diyebilirim. E, biyodolguda e, klasik hyaluronik asit dolgulardan e, farklı bir dolgu. Hem içerik olarak hem etkinlik olarak hem de uygulama tekniği olarak farklılık göstermekte. İçinde çapraz bağlı hyaluronik asit ve on beş tane farklı amino asit bulunmakta. Bunun sayesinde cilde uzun etkili bir nem veriyor. Sanki mezoterapiler gibi. E, kolajen ve elastin üretimini uyarıyor. İçindeki amino asitler, bu da anti-aging etki sağlıyor ve içindeki hyaluronik asitin özelliğinden dolayı da aynı zamanda lifting elde edebiliyoruz.
Hem dolgu içeriği var, hyaluronik asit, hem de amino asitler var.
Evet.
Yani hem yapılandırıyor hem de güzelleştiriyor.
Evet, istediğimiz amaca yönelik bir teknoloji. Sonuçta biz biraz lifting yapmak istiyoruz ama yüzü çok şişirmek istemiyoruz. İşte anti-aging etki, etki gösterecek. İçindeki amino asitlerle cildin kolajen ve elastin üretimini uyarsın. Yani bizi biraz daha yaşımızın iyisi göstersin, deri kalitemizi arttırsın istiyoruz.
İçindeki amino asitlerle deyince hemen aklıma sadece yüz, yüz mü kullanılır, yüzde mi kullanılır gibi bir soru geldi.
Hı hı.
Yani vücudun başka alanlarında da kullanılabilirlik var mıdır?
Tabii ki. Aha. Ee, yani sık kullandığımız bölge yüz bölgesi. Ee, bunun dışında boyun, dekolte, El sırtı, e, dirsek ve diz katlantıları gibi bölgelerde elastikiyeti arttırmak, ince kırışıklıkları azaltmak, hatta foto yaşlanma belirtilerini de azaltmak amacıyla kullanıyoruz ve çok güzel de nem veriyor e, bu teknoloji.
Bir teknolojiyle, yeni bir teknikle karşılaşıldığı zaman e, akıllara gelen ilk soru bunun ömrü oluyor.
Hı hı.
Kaç ay sürecek? Kaç hafta sürecek? Süresi bizi çok ilgilendiriyor diyoruz.
E, bir nevi mezoterapiler gibi hızlı bir nem veriyor, canlılık, ışıltı veriyor ama bu etki daha uzun sürüyor. E, ama dolgular gibi de lifting yaparken uzun etkili bir e, lifting yapmış oluyor. Şimdi bu uygulamayı biraz biz e, mezoterapiler gibi sık seans gerektirmemesi ve kısa etkili olmaması sebebiyle ön plana çıkarıyoruz. E, burada yaşa göre, ihtiyaca göre tabii seans sayısını biz belirliyoruz hastanın ihtiyacına göre. otuz kırk yaş arası bir hastada e, tek seans yapıp daha sonra altı ay sonra tekrarlanabilecek bir uygulama. Yani mezoterapi gibi hastaya iki haftada bir e, üç dört seans gerekiyor demiyoruz ama aynı etkinliği elde ediyoruz bunda da. kırk yaş sonrası bir ay arayla iki seans yapıp altı sekiz ay sonra tekrar uygulanabilecek bir e, teknoloji.
Peki bu uygulamalar tabii mezoterapi yöntemiyle gerçekleştiriliyor ama e, sosyal hayata dönüş e, noktası biraz önemli. Yani o enjeksiyonlardan sonra, ne kadar sonra e, hiçbir şey olmamış gibi sosyal yaşantıya dönülebilir?
Hı hı. Tabii bu çok önemli bir soru aslında. Uyguladığımız kişilerde aktif çalışan insanlar, onlar için direkt e, iş hayatına, sosyal hayata dönmek önemli. Aslında uygulamayı enjeksiyonla yapıyoruz ve uygulama sonrasında enjekte ettiğimiz noktalarda iğne giriş yerlerinde küçük kızarıklıklar, bazen morluklar olabilir. Bunlar beklenen reaksiyonlar ama geçici ve e, verdiğimiz kremlerle de hızlı bir şekilde geriliyor. Sonrasında e, kamuflaj etkisi olan bir makyaj ürünü kullanarak da aslında bunu kapatıp hemen aynı gün bir iki saate kadar kızarıklık da geçmiş şekilde sosyal hayatına devam edebilir. Bunda bir sakınca yok.
E, aynı amaca hizmet eden başka prosedürler de var.
Tabii.
Yani enerji üreten cihazlar var, odaklı ultrasonlar, radyo frekanslar, lazerler var.
Hı hı. Çok sağ olun.
Bunlarla da kombine edilirse sonucu daha da değiştirebilme, güzelleştirebilme imkanı bulunabilir mi?
Evet, aslında e, yeni teknolojilerin diğer işlemlerle kombine edilmesi bizim elimizi de güçlendiriyor. Cihaz sonrası, söylediğiniz gibi enerji bazlı cihazlardan sonra bu uygulama yapılabilir. Hem cihazla bir cilde uyarı veriyoruz, e, mikro hasar oluşturup kolajen, elastin üretimini uyarıyoruz. Hem de bu sırada cildin e, kullanacağı amino asitleri de vermiş oluruz ve, ve bu teknolojiyle de e, bir uyarı, cilt onarımı sağlamış oluyoruz. Birbirini tamamlıyor aslında ve güzel bir kombinasyon oluyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Yenilikler, yeni teknolojiler, yeni yeni uygulamalar elbette bir gelişmenin göstergesi.
Tabii.
Ee, böylelikle e, sağlık gündemini de belirlemiş oluyoruz. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz güzel bilgiler için.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.